Bugün Yusuf kardeşimizle çalışıyoruz. İnşallah kısmetine bakacağız bugün. Yeni başladık arkadaşlar. Daha önce size paylaştığım böyle plaser, e, plaser diyorum. Böyle bir yapı buldum. Kuvarsla kalsit karışımı. Madenci getirdim buraya. Madencinin gösterdiği yerden aldık. E, motorlu savakla çalıştık. Şimdi sonucuna bakacağız. Bir saattir çalışıyoruz. Hep demir tozu yani. Panı görebiliyor mu?
Aynen abi görüyor. Şu sarı altın mı abi?
Hangisi? Evet. Evet arkadaşlar, bir tane geldi.
Yakından alayım abi.
İşte bak gördün mü? Aynı benim dediğim bu. Demir tozunun en altına yapışıyor. Eğer mikron varsa mikronu bir şekilde su kaydırıyor. Tane ise bu şekilde demir tozunun altından çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane tane olarak çıktı.
Yaklaştırayım abi. Bayağı da büyük.
Parmakla da gösterelim büyüklüğünü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maşallah. Evet. Burada çalışmaya devam edeceğiz. Burası verimli. Şöyle bir şapırtısını da yapalım. Böyle yapıyor bazıları. Sese. Arkadaşlar ilerleyen videolarda tekrar size çalışmalarımızı göstereceğiz. Hoşça kalın.